Evet, Taksim'deyiz. İstiklal'de, Starbucks'ta. Flash Gym'de idman öncesi. Ufaktan bir kahve, kafein. Ne erkek adam kahvesi, Americano. Bir de bak bak benim e, göbek adımı bilmeyenler için buradan göstereyim. Sabah bir Florya'da kahvaltı şekli yaptık. Öyle oradan çıktık geldik Taksim'e, bir pirinç yükledim daha demin ufaktan. Şimdi kahvemizi içiyoruz. Bir yarım saat sonra falan antrenmana geçeceğim. Videonun girişini burada yapayım dedim. Standart bir günün çekimi olması açısından değerli bir video olacağını düşünüyorum. Mesela Muğla videosu. O benim standardım olan bir gün değil. Standardımın çok üstünde bir gündü. Ama bugün öyle değil. Standart bir gün. Kahvemizi içiyoruz. Genelde kahveyi evde içerim ama bugün dışarıda içiyorum. Kahvemizi içiyoruz. Antrenmanımıza gideceğiz. Yemeğimizi yiyeceğiz. Yanımızda yemeğimiz her zamanki gibi. O şekilde geçireceğiz günü. Salonda görüşmek üzere.
Şunun tadını bilenler bir kalp atsın lan oraya. Of.
Enerjim düşüktü açıkçası benim. Biraz daha az uyudum, onun da etkisi vardır. Böyle günlerde genelde jelibon takviyesi yaparım ben idmanda set aralarında yemek için. Aldım vallahi yüz gram jelibon aldım. Bir tık götten yeme spor oldu bugün ama yüz lira verdik azıcık jelibona. Her zaman yapılacak şey değil ama arada olur. Abi fotoğraf çekebilir miyim Emre abi?
Tabii tabii çekilebiliriz.
Tamam, tabletten çekeceğim şey.
Tabletten video mu çekiyorsun şu an?
Yok ya şu an çünkü telefonum kötü benim baya. Şuradan alayım abi. Abi kamera şurada.
Nerede? Ha, <laughs> yanlış yere bak.
Şu en üstte. Bu adam kadar böyle testisli bir adam olup I F B B Pro kartı olan bir adam. Şu mütevaziliğe, samimiyete bakar mısın ya? Evet, Emre abi gerçekten çok teşekkürler. Ben adamın iki gün önce görüşmek nasip olur mu tarzı bir reel satmıştım. Short satmıştım. Vallahi Allah iki gün sonra karşıma çıkardı adamla sohbet ettik, muhabbet ettik, fotoğraf çekildik. Çok sağ olsun, hiç kırmadı. Çok mutlu oldum yani. Gerçekten heyecanlandım da. Burada idmana devam ediyoruz. Squat sonrası leg extension. İnsan gibi terlememişiz yalnız ya. Hayvan gibi terlemişiz. Evet, bugün enerjim squat attığım için falan çok düşüktü. Yani bugünkü antrenmanımda sırt, squat, sırtta birkaç hareket var. Squat ve leg extension. En sonunda bir kol. Yoğun bir antrenman. Enerjim çok düşüktü. Böyle günlerde mental olarak iyi gelmesi adına jelibon yiyorum set aralarında.
Çikolata attık. Bir rolumuzu attık. Barbell. Şimdi extension yapıyoruz. Sonrasında farklı set hareketleri bununla devam edeceğiz.
Evet. Seated row benim çok tuttuğum bir egzersiz değildi ama bu en son düzenlemiş olduğum programa ekledim. Hem sinir sistemini çok yormayan bir hareket. Hem de gene yük yükleyebiliyoruz sırta. Öyle yani iki sırt günümde de olan bir hareket. Aksesuar hareket. Verimli olduğunu düşünüyorum.
Sırt bitti. Kola geçeceğiz şimdi. Kaç hareket var? Bir hareket de curl atacağım. Anam babam usulü. Cable curl var bir de. Ön kol çalışırız. Niye? Antebrachium çalışırız. Turizmde.
Evet, burada dumbbell curl. Ağır bir kilo seçimi. Sevdiğimiz bir hareket. Uygularız her zaman.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Bir şey diyeceğim, bu ne?
Evet. Leg press yapan abiye selamlar. Abimizin formunu inceliyoruz. Aa, o ne öyle? Range of motion on sekiz santimetre. Bak bak ya bak. Hele hele şunun havalara bak ya. Şunun havalara bak. Gören ne zanneder elli santim kolu var. otuz santim kolla hava atıyor ya. Bak bak şu soldaki abi var ya. Böyle bir krallık yok ya. Elemanın vücut desen on numara bak. Tişörtü bir çıkarsın çatır çutur. Lucas Torreira fiziği var adamda. Bir de muhabbeti çok iyi muhabbeti. Diyor. Ya amına koyayım diyor. Omzum yırtıldı diyor. Acıbadem'de yirmi bin liralık iğne çaktılar bana diyor. yirmi bin lira diyor. O günden sonra psikolojim bozuldu. iki ay antrenman yapmadım diyor. O yüzden böyleyim falan diyor. Ama eleman hala çatır çutur. Bu arada son tekrarlarda formun içinden geçmişiz. Leş gibi bir formla yapıyoruz egzersizi ama olur son tekrarlar.
Burada idman sonrası pozlamaya geçtik. Işık on numara bak. Buranın ışığı harbici iyi. Emre Baş da zaten hep burada pozluyordu. Yarışma hazırlığında falan hep burada paylaşıyordu dikkat ettiyseniz. Harbici güzel yer. Burada ameliyat izimiz fena belli oluyor. Apandisit ameliyatı. Olsun. Form gıcır. Son zamanların en iyi halindeyiz. Bak bak şu ter var ya. İdmanın hakkının verildiğinin göstergesi. <laughs> Ama ben bu teri burada görüyorum. Böyle bindim vallahi metroya falan. Sağlık olsun.
Evet. Öğünümüzü yapıyoruz şimdi. İdmandan geldik. Vallahi yorucu bir gündü. İdmanda da tansiyonum düşer gibi oldu. Birkaç gündür böyle oluyor. Şimdi mercimek çorbam var. Hazırlamış olduğum. Biraz pilavım var. üç yüz gram kadar bir hindimiz var. Bezelyemiz var, mısırımız var. Yani gayet dengeli bir tabak. Bugün yüz otuz gram jelibon yedim. Ama şimdi bak. Şöyle bir olay var. Ben kalorimi saydığım için mesela atıyorum ben o jelibonu yüz otuz değil de iki yüz altmış da yesem yine benim için bir bok olmazdı yani, bir sıkıntı olmazdı. Çünkü ben kalorimi hesaplıyorum. Sabah mesela arkadaşlarımla kahvaltıya gittim. Dedim ki ben orada bin kalori yerim abi. Ben orada bin kalorilik kendime alan açtım. beş yüz kaloride jelibon için alan açtım. Tak. bin kalorimizi yiyoruz tertemiz. iki bin beş yüz kaloriyle günü kapatacağız yani. Bu kadar basit olay. Matematik aslında yani birazcık. Çok aşırı aşırı kasmaya gerek yok. Şu beslenme konularında. Hayır, bir performans sporcusu olursun. Anladım, okey, kasarsın. Ya, profesyonel bir sporcu değilsen, bizim gibi makarasına idmana gidiyorsan hiç gerek yok kasmaya ya. Yiyeceğim dayı. Canının çektiğini ölçülü şekilde yiyeceksin. Bu olay böyle olmalı. Ama Allah yaratmış o kadar güzel nimetler. Yiyeceksin ya. Ve beyin direkt glikozu beyin kullanıyor. Öyle derdi Polonyalı bir abimiz. Beynin kaynağı glikoz diyordu. Bol bol şeker yiyin diyordu. Dinlemedik. Dinlemediğimiz için Y K S'de altmış bin yaptık. Dinleseydik on K gelirdi yani.
Ye oğlum ye.
Y K S'de en kötü denemem de anasını satayım. Çok kötü geçti. Ama şöyle bir şey var ya, bu hayatta çalıştığın bir şeyin illa karşılığını alıyorsun. Geçebilecek en kötü senaryoyla geçti benim sınavım. Şu an diş hekimliği okuyorum. Birçok kişinin hayali yani diş hekimliği okumak. O çalışmaların, emeğin karşılığını ne kadar kötü geçen bir sınav olsa da aldık yani. Allah'a şükür. Hakkımızda hayırlısı büyümüş deyip önümüze bakıyoruz.
Tek yaşamak bana çok büyük tecrübe katıyor şu an. Yani iliklerime kadar hissediyorum bunu. Yalnızlık zor. Harbici zor. Ama bunu avantaja da çevirebiliriz işte. Kendimizi dizayn etme fırsatı buluyoruz. Ana- Anasını satayım, Emre Baş'la karşılaştık bugün ya. Bir girdim salona bir baktım Emre Baş. Dedim anasını satayım. Ne kadar güzel. O Reels'ı attım, Emre Baş Reels'ını attım. İki gün sonra adamla karşılaştık. Fotoğraf falan çekildim. Hatta video çektim. Eklerim videoya. Güzel bir anda harbi çok heyecanlandım ya. Garip bir şekilde heyecanlandım. Çünkü beklemiyordum. Bir de tansiyonum çok düşüktü benim. Gittim Americano falan içmeme rağmen bir enerji düşüklüğü vardı. Orada bir hype'landım. Sonra gene bir düşüşe geçti benim enerji. Olsun yani, böyle günlerde idmanı esas atacaksın. Aksatmayacaksın ki devamlılığı sağlamış ol. Şu anki antrenman programımı kendim hazırladım. Kendim hazırladım diyorum ama şöyle, yani bu sporda yaparken örnek aldığım kişilerden biri Güray Aydın, biri de Ağır Sağlam ekibi direkt. Ya direkt benim sporu bilinçli şekilde yapmama vesile olan kişi kesinlikle Ağır Sağlam Fuat'tır, Ağır Sağlam Furkan abidir. Harbi Ağır Sağlam Furkan'ın benim bilinçli bir şekilde spor yapmamda inanılmaz katkısı var. Onun araştırma videolarını izleyerek, onun antrenman videolarını izleyerek doğru formları öğrendim ilk başta. Sağ olsun yani. Harbiden büyük iyilik. Sonra bir, bir buçuk yıl Güray Hoca'nın programını kullandım, Güray Aydın'ın. Birazcık volümü fazla geliyordu bana. Volüm harbi yorucu idman oluyordu, aşırı yorucu idman oluyordu. Bir zaman sonra odağım kaçıyordu. Çok volüm olduğu için. Aynı idman prensipleriyle, Güray Hoca'nın prensipleriyle aslında devam ediyorum yani. Ana hareketlerde failure'a bir iki tekrar kalacak şekilde bırakıyorum. İzolelerde failure'a gidiyorum. Gerçekten çok şanslıyız. Böyle insanlar YouTube'da olduğu için bilinçli bir şekilde spor yapabiliyoruz. Böyle insanlardan bir şeyler öğrenip. Hayallerimden biri Nihat Kaya ile video çekmek. Nihat abi harbiden çok seviyorum. Gaziemre de bizim salondaydı. Belki ileride bir gün denk düşerim, müsaitliği olur. Onunla böyle bir oturup sohbet etmek istiyorum. İnşallah bir gün denk gelir. Biliyor musun, bu hayatta sohbet etmelik adam. Serdar Ali Çelikler
Ağır Sağlam Furkan. Bu iki adamı yan yana getirip onlarla böyle sabaha kadar sohbet etmek istiyorum. Felsefeden girersin yani, dinden çıkarsın. Tövbe estağfurullah, dinden çıkarsın deyince de olmadı da. <laughs> Felsefeden girersin. Yani teolojiye kadar yani felsefeden teolojiye, teolojiden ne bileyim spora, spordan futbola konuş konuş bitmez. Bu adamların kafa yapısına acayip hastayım yani. Serdar Ali Çelikler çok zeki adam. Konuşmasından belli oluyor. Ağır Sağlam Furkan zaten kraldır yani, baş tacıdır. Bu da bizim bir ufak bir hayal. Bizim bir abiyle iddiaya girdim. Nihat Kaya olimpiyada beş yıl içerisinde ilk üç yapmazsa, diş hekimi olursam inşallah olunca bu abimin bütün hayatı boyunca diş masraflarını ben karşılayacağım. Öyle bir iddiaya girdim. Nihat Kaya'ya o kadar güveniyorum Nihat abi. Allah yardımcısı olsun. Annem kızardı şöyle içmeme valla. Ellerinden öpüyorum. Özlem de apayrı bir şey ya. Özlüyorsun harbi, ananı babanı özlüyorsun. Yeğenlerimi çok özledim. Vallahi yeğenlerimi acayip özledim ya. Burnumu tutuyorlar resmen. Elhamdülillah doyduk. Yemeğimizi bitirdik. Videonun da yavaş yavaş sonuna gelelim. Videoyu da kapatalım, günü de. Selamun aleyküm şekli. Her neyse artık videoyu kapatalım. Evet, videonun sonuna geldik. Hadi Allah'a emanetsiniz.